Merhaba arkadaşlar. Bugün size kağıttan uçak yapımını göstereceğim. Ee, ben bu uçak yapımını baştan yapmıştım. Görüyorsunuz. Siz isterseniz bunu şekillendirebilirsiniz. Ben size göstereceğim nasıl şekillendirebildiğinizi. İsterseniz siz kağıtla yapın. Kalemle yapın. Ben bunu, bunu yapıyorum. Arkası siyah renk veriyor zaten. Bunu yapıyorum. Bunun adı da jet olacak. Ben koydum. Ee, öncelikle kağıdı böyle yapıyoruz. İyice yapıyoruz. İyice iyice. Sonra ters çevirip bir daha yapıyoruz. Öbür tarafa. Böyle. Evet. Sonra düz çeviriyoruz. Açıyoruz bir de kağıdı. Şu ortasındaki çizgi ayrıldı ya. Bunun ortasına kadar şu kağıdı getiriyoruz. Sağdaki. Getiriyoruz. Düz bastırıyoruz. Eşit olması her zaman için çok önemli. Eşit olmazsa başa döneriz. Şöyle. Başa döneriz. Sonra bunun ucunu şu aşağı kadar çekiyoruz. Çekiyoruz. Ucunu sıklaştırmak için yapıyoruz. İnce. Tamam. Sonra kağıdı ters çevirip şu kısmı, şu kısmı şuraya çevirip şuraya alıyoruz. Fazla alırsak ucu olmuyor. Şu ufak alalım. Çekiyoruz. Sonra ben size bir daha göstereyim. Şurası. Şurası şöyle olmak zorunda. Şu kare. Dörtgen. Sonra geri kapatıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Sonra şu kısmı, şu çizgi var gene bakın arkadaşlar şunun ucunda. Sonra onu şuraya kadar çekiyoruz. Çektik. Çektiğimiz zaman şöyle yapıyoruz. Sonra bunu da aynı hizada olması gerekiyor. Şunu çektiğimiz zaman şurada ufak bir kısım kalıyor. Şu. Şu. Şu kısmı şöyle göstereyim ben size. Şu kısım çok önemli arkadaşlar. Uçağın, uçağın ucu şurası. Dediklerimi yaparsanız zaten bu oluyor.
Sonra arkadaşlar şu kısmı, şu kısmı şöyle içe doğru katlıyoruz. Katladıktan sonra buradan tutup çeviriyoruz. Şu böyle olursa olmuyor. Açılıyor. Bunu, bunu böyle koyun. Şunu şöyle alın. Üstüne koyun. Sonra şu kısmı şuraya alıyoruz. Sonra şunu şuraya alıyoruz. Şöyle şekillendirelim şimdi. Şöyle F elli. Şöyle. Zaten bunu çoğunuz yapmak istemeyecektir eminim. Şöyle. Sonra bunu aldıktan sonra şu kısmı, buradan hepsini değil, şu kısmı şuraya kadar çekiyoruz. Şunu şöyle yaptıktan sonra bunu da aynısını böyle yapıyoruz. Sonra jet oğlu jetimiz hazır. Şimdi arkadaşlar uçmuyor derseniz ben size uçtuğunu kanıtlayacağım. Bu böyle bir şey. Ben önceden yaptığım, dediğim gibi yaptım. Şunları kenara alıyoruz. Uçaklarımızı teste geçiyoruz. Uçak testindeyiz arkadaşlar. Uçağımız gördüğünüz gibi. Şöyle. Bakın şimdi. Gören var mı? Ben gördüm şahsen. Sonra tür bir dakika, rüzgar var, uçmuyor. Rüzgar olunca uçmuyor. Bakın şimdi. Şöyle uzaklaştırayım. Şöyle. Gören var mı? Jet gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.